Erbakan hocamızın ifadesi gibi Milli Görüş'ten, Saadet Partisi'nden başka gidebileceği bir kapı yoktur. Ve inşallah bu seçimlerde ben belamı istiyorum diye oy vermeyeceğiz. Ben kurtulmak istiyorum, ben yeniden büyük Türkiye'yi istiyorum diye oy vereceğiz ve Saadet Partisi'ni seçeceğiz inşallah. Önce yerel yönetimlerde kurtuluş başlayacak, arkasından önümüzdeki sene genel seçimlerde merkezi iktidarda inşallah kurtuluş başlayacak.
İnşallah.
Sizleri gerçekleşeceğine gönülden inandığım bu temennilerle Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sultanbeyliler olarak Erbakan hocamızın milli görüşün göz bebeği ilçenin insanları olarak size ancak ve ancak milli görüş yakışır, Saadet Partisi yakışır diyorum. Toplantımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun. Zafer milli görüşündür ve zafer yakındır. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Evet, işte inançlı kadrolar Sultanbeyli'yi selamlıyor.
Bu sefer tamamen
İşte inançlı kadrolar siz Sultanbeyli'leri selamlıyor. Şimdi bu programın akabinde evlerimize dağılıyoruz ve kalan bir haftada bütün komşularımıza, bütün hemşehrilerimize gidiyoruz. Sultanbeyli'de bu sefer tamam diyoruz. Mitingimiz burada nihayet ermiştir. Her birinize katılımlarınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.